Playoff ve başka bir dünya. Bu seri beşinci maçı hak etmişti bence. Farkı yaratacak olan hesapta olmayan oyuncuların çıkıp skor üretmesi. Ama sonuçta Barcelona bir kültür. En azından Real Madrid'in biraz daha direneceğini düşünüyorum ben. Fenerbahçe yedinci Final Four'unu oynuyor. Bence bu yedi Final Four'a ikinci şampiyonluk yakışır.
GÖKHAN German'la Misli Zone'a hoş geldiniz. Hoş geldin Gökhan abi.
Hoş bulduk.
E, playoff'ların heyecanı devam ediyor. Final Four'a çıkan takımlarda da iki tanesi belli oldu. Panathinaikos Anadolu Efes arasındaki seri devam ediyor. Beşinci maça kaldı. Aynı zamanda Monaco Barcelona serisi e, tıpkı Panathinaikos Anadolu Efes serisi gibi beşinci maçta belli olacak her şey. Biz önce temsilcimizden başlayalım Gökhan abi. Panathinaikos Anadolu Efes serisi için öncelikle serinin ilk dört maçı üzerinden nasıl bir değerlendirme yaparsın?
Yani ilk dört maça baktığımız zaman dört maçta son toplarda bitti. Ee, çok denge var seride. Ee, iki takım da oyun olarak birbirine üstünlük kuramadı. Bu da e, skora yansıdı. Yani bu seri beşinci maçı hak etmişti bence. Yani baktığımız zaman Efes e, Atina'da bir galibiyet çıkardı ama işi üç sıfırla da bitirebilirdi. Yani ilk maçı son anda kaybetti. Evindeki maçta yine maç son topa kaldı. Kritik hücumu Efes Larkin'le kullanamadı. Onlar geldi, Mitoglou üçlü buldu ve maçı bitirdi. Ve dördüncü maçta Efes bu kez el yakan toplarda iki dört numarası Ercan Osmani ve Smith'le zor şutları sokunca kazanan taraf oldu. Şimdi seri Atina'ya taşınıyor.
Panathinaikos'ta yani Atina'da Efes'i ilk iki maçtan daha farklı bir atmosfer mi bekleyecek? Yani beşinci maç farklı mı olacak?
Bekler, bekler bu dördüncü maçtan sonra o yaşanan olaylar bence orada psikolojik avantajı biraz Panathinaikos'a çevirdi. Ergin Ataman özelinde taraftar, Panathinaikos taraftarı iyice sahip çıktı Ergin Ataman'a. Orada bir bütünleşme oldu. Ama olmasa da zaten beşinci maç Atina'da kazanmak zor. Ama baktığımız zaman Anadolu Efes normal sezon maçında da üç maç oynadı Atina'da. İkisini kaybetti, birini kazandı. üç maçta son topta bitti. Yani son ana kadar oyunun içinde kaldılar. Zaten yani teknik olarak baktığımız zaman Panathinaikos büyük üstünlük kuramıyor Anadolu Efes'e karşı. Özellikle Lessort'un yokluğu, pota altında biraz sıkıntı yaşıyorlar. Pota altını kapatmak için de e, savunma, değişik savunma stratejileri deniyorlar. Mesela Larkin'e tepede ikili sıkıştırma, e, devrilen uzunları ters taraftan yardım getiriyorlar ve dört numaralarda biraz risk ediyorlar. Boşta kalıyor. O, o maçta Ercan ve Smith o riske edildikleri şutları, boş şutları soktular. Yine sokmaları lazım. Çok da farklı bir şey yapmayacaktır Ergin Ataman. Çünkü e, pota altında yani normal savunma yaparlarsa Poirier ve Otur'u ciddi üstünlük kuruyor oraya. Ömer Faruk biraz yumuşak kalıyor. Yani Lessort'u yokluğu onların savunma sertliğini ciddi anlamda etkiliyor. Efes'te Nun'ı pek devreye sokmadı. Üçüncü maç hariç. Yani her maç yirmi sezonun M V P'sinden yani Üçüncü maç hariç çift haneli sayılara bile ulaşamadı. E, Sloukas yeteri kadar devrede değil. Onlarda da her maç bir oyuncu, ilk maçı Hernangomez'in ekstra katkısıyla kazanmışlardı. Dördüncü maçı da Mitoğlu'nun ekstra katkısıyla kazandılar. E şöyle bir durum var artık. Takımlar birbirini çok iyi biliyor. At, atacakları her adımı, bir sonraki adımı da biliyorlar. Ön, ve önlem alınması kolay oluyor. Burada farkı yaratacak olan hesapta olmayan oyuncuların çıkıp e, skor üretmesi. Mesela Efes'in kazandığı maçta Erkan'ın beklenenden fazla katkısı vardı. Doğuş iki üç dakika girdi. Kendrick Nunn'ı oldukça yıprattı. E, bu maçta da yine Elijah Bryant ve Larkin özelinde savunmalar konsantre olacaktır Panathinaikos'ta. O diğer oyunculardan ekstra katkı alması gerekiyor Efes'in.
Nunn'dan bahsediyordun Gökhan abi. Nunn'ın ilk, ilk dört maçtaki <laughs> performansı için yorumun nedir? Çünkü beşinci maç karar verici maçtır. Sonra da Larkin'e geçeceğim.
Yani ben şimdi öyle bir oyuncu ki bir kafaya koyduğu zaman çok önlem alsan da fark etmiyor. Bir şekilde ritmin bulduğu zaman yirmi yirmi beş otuz sayılara ulaşabiliyor. Yine bir numaralı spor opsiyonu Nunn olacak ama Efes savunması da Nunn üzerine konsantre. Nasıl durduracaklarını da biliyorlar aslında, gördüler. Ya umarız saçmalar biraz skor atayım derken ritimden çıkarsa Efes'in avantajını ama ritim bulursa kendi evinde taraftar desteğiyle Efes'in işi e, zor olur. E, onlar da az önce söyledim, Larkin'e önlem alıyorlar. Yani savunmanın ilk ana planı Larkin'e her topu aldığında tepede ikili sıkıştırma yapıyorlar ve pas verdikten sonra tekrar Larkin'in pas almasını engellemeye çalışıyorlar. Burada coaching faktörü de önemli. Koçların bu önlemleri çözüm bulması, rakibi şaşırtması gerekecek. E burada da Ergin Ataman biraz daha avantajlı gibi duruyor. Luca Banchi'nin kariyerinde bir Final Four yok. Tabii buraya kadar çok iyi getirdi. Ama neler yapacak göreceğiz. Yani eğer coaching değerlendirmesinde gelecek olursak biraz Ergin Ataman'dan dolayı Panathinaikos avantajlı duruyor.
Abi peki beşinci maç artık kırılma maçı tahminin nedir?
E, tahminim ben yine geride kalan dört maça benzer bir senaryo bekliyorum. Kopacağını düşünmüyorum maçın. Yani son ana kadar yine ortada bir oyun olur. Bir sekiz dokuz handikapla beraber, sekiz buçuk handikapla beraber e, Efes tarafındayım. Çok iyi tanıyorlar birbirlerini. Silahlarını etkisiz hale getirmeyi çok iyi biliyorlar. Yani savunmalar da üst düzey olacaktır. O savunmaları aşmak için zorlanacaktır takımlar. yüz yetmiş buçuk barajı bana çok yüksek geldi. Yani aşılmaz diye düşünüyorum. Yani o barajdan da alt seçeneği değerlendirilebilir.
Abi tıpkı Panathinaikos Anadolu Efes serisi gibi Salı günü oynayacak bir beşinci maç daha var.
Evet.
Bir e, tamam mı devam maçı. Monaco Barcelona. Sen Monaco Barcelona ile ilgili zaten e, yorumlarını daha önce dinlemiştik. Pek hak ederek gelmediklerini söylemiştin ama bu beşinci maçı da bekliyor muydun?
Ya açıkçası beklemiyordum. Ya Monaco iki, iki maçı çok rahat kazandı kendi evinde. Belki o rahatlığın getirdiği rehavet de gitti Barcelona'ya. Ama sonuçta Barcelona bir kültür, bir geleneği olan, Euroleague'de defalarca Final Four oynamış bir takım. Her ne kadar sezonu kötü geçirseler de bir şekilde beşinci sırada yer almayı başardılar ve olabilecek en iyi takımla eşleştiler.
Bu şartlarda.
Bu şartlarda. Çünkü Monaco saha avantajı var ama öyle bir yoğun atmosfer, taraftar baskısı olan bir kulüp değil. O yüzden kendi evlerinde de çok eksikleri vardı. Metu sezonu kapadı. Nunes yok. Laprovittola sezon başından beri yok. Jan Vesely oynamadı. Ona rağmen işte dediğim gibi Parra'yla falan oynadılar bütün maçı.
iki sıfır geriden geldiler bu arada.
Çok dar rotasyonla iki iki yaptılar. E şimdi bundan sonra kazanırlar mı? Yine ben zor görüyorum. Yani bu şartlar altında Monaco'yu ben favori görüyorum. Çünkü kadro kalitesi olarak çok üst düzeydeler. Yani tekrar o geçen sene de beşinci maçta bir travma yaşamışlardı. Fenerbahçe'ye kendi evlerinde kaybetmişlerdi. O maçı Calathes önderliğinde kazanmıştı Fenerbahçe. Calathes bu kez Mon- Monaco'da. Ama o da oynayamıyor. Sakatlık sorunu vardı. Yani bir, ama olmasa da Okobo var, Mike James var, Lloyd var, Strazel var. Çok iyi kısalara sahipler. Ee, N B A'den gelen Alman pivot Theis savunma sertliği anlamında ciddi katkılar veriyor Monaco'ya. O nedenle ben Monaco'yu yine bir adım önde görüyorum. Bir dört buçuk handikapla beraber bir tercihini önereceğim. Yani bir en az beş fark yaparlar.
Abi Fenerbahçe Beko'ya geçelim. <clears throat> Paris Basket'i sen zaten bekliyordun, söylemiştin. üç sıfır yenerek üst üste ikinci, toplamda da yedinci kez Final Four'a kaldılar. Bu seriyle ilgili görüşün nedir?
beş maçı da kazandı bu sene Fenerbahçe Paris'le alakalı. Biz şey demiştik yani playoff başka bir dünya. Oradaki savunma sertliği, oyun anlayışı, tecrübe gerektiren bir dünya. Paris'te ilk kez EuroLeague oynadı. İlk defa play-in'e geldi. Play-in'e Real Madrid deplasmanında yenip playoff oynadı. Onlar görevini yaptı. Biraz da o havayla çıktılar maça ama yine de üç üç maçın ikisinde Fenerbahçe'yi zorladılar. Ama buna rağmen Fenerbahçe üç sıfırla öngördüğümüz gibi Final Four'a erkenden gitti ve rakibini be- beklemeye başladı. Fenerbahçe'de normal sezonun bütününe baktığımız zaman orada olmayı fazlasıyla hak eden bir takım. Hatta şampiyon olmayı da hak eden bir takım. Yani çünkü Jasikevicius yönetiminde o da yılın koçu seçildi. Takım basketbolu oynanır. Yani topu, savunmayı, hatayı, her şeyi paylaşıyorlar. Zaten bireysel istatistiklere baktığımız zaman hiçbir Fenerbahçe oyuncusu ilk beşte değil. Bu da her şeyi paylaştıklarını gösteriyor. Doğru basketbol oynuyorlar. Diğer takımlara Final Four'a gelecek miyiz bilmiyorum ama en devamlılığı olan, en böyle stabil basketbol oynayan takım, fazla iniş çıkış yaşamayan takım Fenerbahçe Beko.
Geleceğiz.
Bunu da şeyde playoff'ta gösterdi.
Abi Paris Basket serisinin Fenerbahçe adına yıldızı kimdi? Evet, takım olarak çok iyi oynadılar ama. E...
Biberovic son iki, son iki maçta arka arkaya kariyer rekoru kırdı.
Hı hı.
yirmi sayı, yirmi bir sayı. Özellikle üçüncü maçta o maçı da aslında Fenerbahçe kazanıyor. Son bir, bir, bir buçuk dakikada hücumda çok yanlış tercihlerde bulundular. Yani bir basket falan bulsalardı almışlardı o maçı ama uzatmada Biberovic devreye girdi. Maçın son bölümünde de O, o skor attı. Zaten Fenerbahçe'nin özelliği bu. Mesela Guduric çok etkisiz kaldı bu seride. Ama beş altı maç yirmi sayı üzerinde sayı attığı bir periyot da olmuştu Guduric'in. E, Nigel Davis atıyor. Bazen Baldwin çıkıyor. İşte bazen Biberovic çıkıyor. Bazen Hall'la McCollum on on beşer sayı atıyor. Yani şöyle bir avantajı olacak Fenerbahçe'nin. Şimdi Panathinaikos oynarken Nunn konsantresin. Efes'te oynarken
Larkin'e, Elijah Bryant'a.
Larkin'e motivesin. E, Fener'de oynarken bunu Baldwin'e yapmaya çalışsam bile ya Baldwin takımın skor tam lideri belki. E, hücum lideri ama o atmadığı zaman da diğerleri girip çok hiç beklenmedik katkılar verebiliyorlar. Bu da Fenerbahçe için bir avantaj.
Ee, Olympiakos Real Madrid üç bir geçerek Final Four'a kaldı. Zaten burada da abi sen e, favori zaten Olympiakos diyordun. E, bu seriyle ilgili de bir kısa değerlendirme yapar mısın?
Yani en azından Real Madrid'in biraz daha direneceğini düşünüyorum ben. Bir maç kazandılar ama o Atina'daki maçları e, son dördüncü maçı maçta çok kolay teslim oldular. Öndeyken biraz geri düşünce hemen dağılıyorlar. O mental devamlılık, mental gücü sahaya koyamıyor Real Madrid. Zaten bütün bir sezon böyle gitmişlerdi. Orada beklenen oldu. Olympiakos normal sezon lideri Final Four'a kaldı. Çok ciddi bir kadro, çok yıldız dolu bir kadro. Hatta ilk on ikiye giremeyen bir iki oyuncu her, her, hepsi iyileştiği için on ikiye giremeyen Dorsey gibi isimler var. Bazen Moses Wright giremedi ilk on ikiye. Çok geniş ve çok güçlü bir kadro. Onlar e, tahmin edildiği gibi playoff'a, e, Final Four'a kaldılar. Ama çok maç içinde iniş çıkış onlar da yaşıyor. Devamlılık sorunları var. Özellikle Fournier oyundayken bazen takımdan kopuk basketbol oynayabiliyor. Fournier bir şey oynuyor, takım başka bir şey oynuyor. O da rakipler için bir avantaj olabilir. Yani yenilmeyecek bir takım değil. Çok güçlü bir takım ama tek maç ve mağlup olmayacak bir takım değil diye düşünüyorum.
Abi son olarak Final Four'da Olympiakos, e, Monaco, Barcelona, Fenerbahçe, Beko ise Panathinaikos, Efes galibiyle oynayacak.
Hı-hı.
Final Four tahminin görüşünü alabilir miyim son olarak?
Final Four tahmin gönlümüzden geçen tabii ki Anadolu Efes'in kazanması. Ama orada ben bir yüzde altmışa yüzde kırk Panathinaikos avantaj görüyorum. Sağ avantaj, sağ O A K'da oynayacaklar yirmi bin taraftar önünde. Yoksa oyun olarak bence ortada bir maç. Ama dediğim gibi maçın Atina'da olması onları bir adım önde kılıyor. Ama gönlümüzden tabii ki Anadolu Efes'in Final Four'a kalması ve iki Türk takımının yarı finalde oynayıp en azından bir Türk'ün finale çıkmasını garanti et, etmesini sağlayabilir bu durum. Öbür, öbür tarafta da Monaco Barcelona karşısında ha, sürprize izin vermez.
Barcelona. Ee, bir tahminin var mı abi kağıt üzerinde? Fenerbahçe Beko'yu mu ön planda görüyorsun bu kalan takımlar arasında?
Ya bu kalan bütün takımlara baktığımız zaman e, Fenerbahçe Final Four'da favorisi olmaz ama ben e, oyun olarak Fenerbahçe'yi diğerlerinden biraz daha şanslı görüyorum. Fenerbahçe yedinci Final Four'unu oynuyor. üç finali var, bir şampiyonluğu var. Bence bu yedi Final Four'a ikinci şampiyonluk yakışır. Koç Jasikevicius da kariyeri boyunca hep Final Four'a kaldı ama hiç şampiyonluk yaşamadı. Onun içinde bir ilk olabilir. O sezon bu sezon olabilir diyorum ben.
Teşekkür ediyoruz abi.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Misliyle misline, mislisiyle misline, misliyle misline.